Ne düşünür ve neye inanırsan o senin için gerçekleşir. Çünkü düşüncelerin hayatını yaratır. Bu kadar basittir ve eğer bunu başarabilirsen hayatında olağanüstü değişiklikler yapabilirsin. Gezegenimizde bol miktarda hava var. Nefes verdiğimizde onu kesinlikle geri alırız. Bir sonraki nefesimizi alacağımızdan emin olarak yaşıyoruz. Eğer bir sonraki nefesi alamıyor olsaydık en fazla 3 dakika yaşayabilir ve bu odadan canlı çıkamazdık. Yani bir nefes verdiğimizde her zaman bir sonrakinin yerine geleceğini kabul ederek yaşıyoruz. Peki hiç şöyle düşündünüz mü? Hayatınızdaki en değerli şey nefestir ve bu da size sınırsız bir şekilde verilmiştir. Yani yaşadığımız sürece bize yetecek kadar nefes bolluğu içerisinde olacağız. O zaman hayatımızda eksiklik olarak gördüğümüz diğer şeylere de sahip olamayacağımız endişesi nedir? Kutsal kitabımız, yaratılan güçten biraz korktuğunuzda tüm bu şeyler zaten size verilecektir der. Biraz korku duyduğunuzda kutsal kitapları okumak her zaman geçerli bir rahatlamadır. Bu güç bizi yarattı ve ihtiyacımız olan her şeyi içimize koydu. Bunu kabul edip hak etmenin kendi elinizde olduğunu bildiğiniz için hep dikkatli olmaya çalışıyor ve buna odaklanıyorsunuz. Hayatınızdaki negatif şeylere konsantre olursanız, örneğin faturalar, borçlar ve yolunda gitmeyen şeyler gibi, o zaman onları düşmanınızmış gibi görürsünüz. Ve böyle gördüğünüzde ise sizin için gerçekten bir düşmana dönüşürler. Eğer böyle olursa onları ödemeye yetecek paranız hiçbir zaman olmayacaktır. Faturalar ve borçlarınızı bir düşman olarak görmek yerine şöyle düşünün. Birileri ürün veya hizmetini size sunuyor ve çünkü onlar sizin bunu ödeme gücünüz olduğunu biliyor. Faturalarınızı size ürün veya hizmetlerini verebilecek kadar güvenmeleri, bunu ödeyebileceğinizi bilmeleri olarak düşünün. O faturaları ödeyebildiğiniz için minnettar olun ve bir sonraki faturanız geldiğinde ah yine mi fatura geldi demeyin. Ancak bu şekilde akış size geri dönecektir. Kişinin kendisine saygı duyması çok önemlidir. Çünkü kendiniz hakkında iyi hissetmek sizi rahatlatır ve refah ve bu rahatlamayla başlar. Ne kadar paranız olursa olsun, eğer kendiniz hakkında iyi hissetmiyorsanız bu paranın tadını çıkaramazsınız. Şu anki sahip olduğunuz refaha bir bakın. Çünkü hayatınızda sahip olduğunuz her şey hak ettiğinize inandığınız şeylerin yansımasıdır. Kendiniz hakkında hak ettiğinizi düşündüğünüz şeylere bir bakın. Mesela eviniz. Burası gerçekten yaşamayı sevdiğiniz bir yer mi? Rahat ve huzur dolu bir yer mi? Yoksa rahatsız, kirli ve her zaman dağınık olarak bulduğunuz bir yer mi? Arabanıza da bakabilirsiniz. O gerçekten sevmediğiniz bir şey mi? Yoksa kendinize olan sevginizi yansıtan bir şey mi?
Aynı şey arabalar için de geçerlidir. O gerçekten sevmediğiniz bir araba olur, yoksa kendinize olan sevgiyi yansıttığınız bir araba. Aynı şey kıyafetler için de geçerlidir. Onları nasıl görüyorsunuz? Baş belası ve sadece gitmek zorunda olduğunuz ve giymek zorunda olduğunuz saçma sapan şeyler mi? Yoksa gerçekten sizin bir yansımanız olan sevdiğiniz şeyler mi? Peki ya banka hesaplarınız? Bunun hakkında ne hissediyorsunuz? Parayla dost musunuz, düşman mı? Bütün bunlar önemlidir. Çünkü hayatta sahip olduklarımız kendimiz için bir yansımadır. Bunu unutmayın. Nerede olursak olalım ya da ne oluyorsa olsun bu kendimizin bir yansımasıdır ve bunların tamamı sadece bir düşünceyle bağlantılıdır ve düşünceler değiştirilebilir. Bu düşünce kendin hakkında neye inandığın ve neyi hak ettiğinle ilgilidir. Şimdi küçük aynalarımızı bir anlığına çıkaralım ve bakalım. Gördüğünüz şey kendinizin bir yansımasıdır. İşte tüm bu saydıklarımla aynı şekilde sizi yansıtan şeylerdir. Şimdi bu aynalarımızda kendimize gözlerimizin içine bakarak parayla ilgili en büyük korkunuzun gelmekte olan şeyin farkında olduğunuzu söyleyin. Gelmekte olan şeyin farkındayım. Gelmekte olan şeyin farkındayım. Bunu yaptığınızda korkularınızın farkında olduğunuzu ve onları anlamaya ya da farkında olmaya başlamaya hazır olduğunuzu göstermiş olursunuz. Biliyorum ki birçok insan finansal açıdan endişeli, sabit bir geliri olduğu için endişeli. Peki bunu düzeltecek olan kimdir? Söyleyin bana. Bu bir bilinçli olma meselesidir ve kesinlikle değiştirilebilir. Bunun için her zaman olasılıklar vardır. Bu zamana kadar yaşamış olduğunuz olasılıklar değil, bundan sonra değiştirebileceklerinize odaklanmalısınız. Her şeyin mümkün olduğunu anlamanızı istiyoruz. Kaynakların sonsuz olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Aldığımız havadan sokaklarda yaşayan hayvanlara, gezegenlere ve yıldızlara kadar her şeyin inanılmaz bir sonsuz kaynak etrafında toplandığını anlamalısınız. Yalnızca bir kanal var ve bu kanala bağlanmalısınız. Hayal edebileceğiniz her şey buradadır. Hayatımızda sabit ve değiştirilemez gibi görünen her şey aslında düşüncelerimiz ve inançlarımız sebebiyle oraya sabitlenmiştir. Ama bizim tarafımızdan kabul görmediğinde ve artık daha fazla desteklenmediğinde kolayca değiştirilebilecek şeylerdir. Biz bunun farkında olmanızı ve onları gerçekten kendinizden uzaklaştırabileceğinizi biliyoruz. Sadece bir an parayı, başarıyı, işini, faturalarını, borçlarını, eksik yönlerini ve kıskançlığını düşün. Suçluluk duygularını düşün. Bu konudaki inançlarınız nasıl?
Örneğin işinizden başlayalım. Sadece katlanmak zorunda olduğunuz ama size adeta işkence gibi gelen bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yoksa gerçekten yapmayı sevdiğiniz ve zevk alarak yaptığınız bir şey mi? Peki borçlarınız hakkında ne hissediyorsunuz? Sizi gerçekten dibe çeken ve aldığınız için pişman olduğunuz şeyler mi? Yoksa onu kolayca halledebileceğiniz ve birikmesine izin vermeyeceğiniz bir şey olarak mı görüyorsunuz? Eksiklik hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Eksiklik her zaman hayatınızda olan bir şey mi? Yoksa eksiklik duygunuz geçmişte hayatınızda olan ama şimdilerde vedalaştığınız bir şey mi? Peki faturalarınız hakkında ne düşünüyorsunuz? İnsanlar böyle şeylere takılıp kalıyorlar ama bunlar sadece kağıt parçası ve sadece birilerinin bize güvendiğini anlatıyor. Peki kıskançlık? Sıklıkla diğer insanları kıskanıyor musunuz? Suçluluk, bazı şeyleri gerçekten hak etmediğinizi düşünüyor musunuz? Bakın bunların tamamı yoksulluğa yönelik düşünce kalıplarıdır. Para ile ilgili sahip olduğunuz her olumsuz düşünce yoksullukla ilgilidir. Bu nedenle ne düşündüğünüzü ya da ne söylediğinizi dinlemelisiniz. İnsanların dolaplarını temizleme aktivitelerini seviyorum. Dolaplar bir süredir giymediğiniz tüm eşyalarınızı içinde barındırır. Onları ister satarsınız, ister başkasına verirsiniz ya da isterseniz yakarsınız. Ama onları çıkarmalısınız ki yerine yenileri gelebilsin. Yerine yenilerinin gelebilmesi için dolabınızı temizleyin. Yalnızca bırakın gitsin. Ve bunu yaparken şunu söyleyin: aklımın dolaplarını temizliyorum. Aynı şey buzdolaplarınız için de geçerlidir. Bilirsiniz, içinde gerekli gereksiz birçok şeyi depoladığımız şeydir. Ve kıyıda köşede sıkışmış, uzun süredir bekleyen bir sürü şey barındırır. Hepsini dışarıya çıkarın ve atın. Çok dağınık elbise dolapları ya da buzdolapları olan insanların zihinleri karışıktır ve düzgün düşünemezler. Bu arada sabah uyandığınızda harika olumlamalar yapabilirsiniz. Bu davranışı çok seviyorum çünkü sembolik. Hazırım, hazırım, evrene hazırım diyorsun. Tüm iyilikleri almak için hazırım ve açığım. Bu harika bir şey ve uzun zamandır kullandığım etkili olumlamalardan biri. Ayrıca uzun zamandır kullandığım en önemli olumlama ise gelirimle ilgili olan. Ve çok basit. Gelirim sürekli artıyor. Gelirim sürekli artıyor. Sonra oturup bunun gerçekleşmesini izliyorum. Kendimiz için neye inanırsak o gerçek olur. Olumlamalarınızı tekrar ederken olumsuz bir şekilde düşünmeyin. Ve evrene ondan gelen her şey için teşekkür ettiğinizi söyleyin.
Bir şeyi yapmak istemiyor musunuz? O halde sadece yapmayın. Koşmak istemiyorsanız koşmayın. Gitmek istemiyorsanız gitmeyin. Sadece yapmayın, ona güç vermeyin. Ona güç vermemek, onu düşünmemektir. Olumsuzluklar aklınıza geldiğinde sadece onları bir kağıda yazın ve onları pozitif bir olumlamaya çevirmek için kendinize bir şans verin. Her şeyin mükemmel olması için kesinlikle kendinize güvenmelisiniz. Mükemmelliğe güvenmek size korku veriyor. Bunu biliyorum. Herkes bir şeylerden korkar ama biz yine de bunu bir şekilde yapabiliriz. Unutmayın, evren sizi seviyor ve yaptığınız her şeyde başarılı olmanızı istiyor. Günün her saatinde kendinizi yaratıcı bir biçimde ifade etmelisiniz. Artık yaratıcısı olmadığınız tüm inançları kendinizden kolayca uzaklaştırabilirsiniz. Size yararı dokunmayan tüm zihinsel inançlarınızı salın gitsin. Herhangi bir şeyi yapmak için çok yaşlı olduğunuzu düşünmeyin. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz.